Kalkacak ya.
Aynı yerden geçti. Yani ben uçmayı biliyorum diyorsun. Beraber mütevazi. Bak.
Hocam dronlarla da artık zirai ilaçlamaya başlanacak. Nasıl bir çalışma olacak? Detayları dinleyebilir miyiz sizden?
Şimdi buğday üretiminde karlılığı olumsuz etkileyen en önemli faktörlerden birisi de yabancı otlar. Ve bu yabancı ot kontrolü için genellikle biz herbisit adını verdiğimiz ot ilaçlarını kullanıyoruz. Ve bu ot ilaçlarının uygulanması genellikle traktörle yapılıyor. Ancak traktörle yapılan uygulamalarda özellikle bitkinin gelişimi olumsuz etkilenebiliyor ve hem zaman bakımından da sıkıntılar yaratabiliyor. Ayrıca burada belirli dönemlerde arazinin uygun olmaması, yağışlar nedeniyle de traktörle araziye girmek mümkün olmuyor. Bu durumda da ilaçlamanın zamanı geçmiş olabiliyor ve burada ilaçlama yapsanız bile etkinliği azalabiliyor. İşte drone ile hiç araziye girmeden biz ilaçlama yapabiliyoruz ve bu sayede de hem zamanlama açısından en iyi zamanı belirleyebiliyoruz hem de özellikle bu yabancı otların yoğunluğunu spektral kameralarla belirleyerek nerede ot yoğunluğu fazla ise daha fazla oralara ilaçlama yaparak aynı zamanda karlılığı da artırma yolunda önemli çalışmalar yapabiliyoruz. Güzel bir sektör, Çorum'dan gelen MCEM firması bu konuda bize destek oldu ve hiçbir ücret ödemeden biz bu ilaçlamayı burada bugün gerçekleştireceğiz. Aynı zamanda burada bir bilimsel çalışmaya da olanak sağlayacağız. Arazinin bir kısmını da biz geleneksel yöntemle, traktörle, pülverizatörle ilaçlama yapacağız ve böylece de hasada kadar olan süreçte buradaki ot gelişimini de inceleyerek aynı zamanda otların öldürülme durumlarını ve bunların gelişme durumlarını da bilimsel olarak da gözlemleyeceğiz.
Bir karşılaştırma mı olacak?
Karşılaştırma olacak ve bu da bence sadece bir ot ilacı değil, aynı zamanda bilimsel bir çalışmayı da burada yapmış, gerçekleştirmiş olacağız.
Teşekkürler.
Biz de teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Please keep your distance. Take off.
Teşekkür ederiz.
2,5 metreyi almamızın sebebi hani o şeyi de görün istedim. O türbülansı görün istedim. Ama inebiliyoruz. Tabii ki inebiliriz yani.